Alimin birisi iki tane talebeyi yetiştiriyor. Diyor ki oğlum falanca yerde bir Allah dostu var. Git onun benim arkadaşımdır. Onun yanında manevi terbiyenizi tamamlayacaksın, ilimler alacaksınız. Peki gidiyorlar. Şu kapıdan içeriye girince bir bakıyor ki Allah Allah. Birisi içinden şöyle diyor ki yahu diyor o kadar yolu diyor geldim. Beni diyor bu derisi simsiyah, dudağı kalın bu zenci mi diyor terbiye edecek. Tokadı yedi geri geldi. Ha, aradan bir sene geçiyor. Yanında beraber geldiği arkadaşındaki manevi hallerin artışını tabi görüyor. Onu görüyor. Diyor ki ya biz beraber geldik arkadaşız. Aynı ilimler aldık. Aynı alimin huzurundayız. Fakat seni görüyorum maşallah halim ileri, ben de hiçbir ilerlemiyor. Geldiğim gibiyim diyor. Benim şu halimi diyor üstadımıza bir sorun. Unutmuş nasıl girdiğini. Ha. Ondan sonra izin alıyorlar, ruhsat huzuruna çıkıyorlar. Daha şu kapıdan içeri girerken üstadı diyor ki gel oğlum gel diyor. Seni bu derisi siyah, dudağı kalın olan zenci terbiye edecek. Onun ilk başta girerkenki sözünü ona söylüyor. O zaman anlıyor ki bunca zamandır niye yol kapanmış. Hemen haline tövbe istiğfar ediyor. Üstadın eline sarılıyor aşkla. Kısa zamanda o da merhaleler kat ediyor elhamdülillah.